Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar, sen de oyunla kal. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte eee, Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Roblox videosu daha doğrusu. Arkadaşlar bu videonun normalde dün gelmesi lazımdı ancak eee, uygulamada sıkıntılar çıktığı için bu video dün gelemedi. O yüzden bugün sabahleyin geliyor, erkenden atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte hatırlarsanız Apollo Car Dealership Simulator oyunumuz vardı. Yani araba Tycoon'u kuruyorduk hatırladığınız üzere. Bitmeyen lanetli oyunumuz olmaya başladı bu oyun. Bugün e, neredeyse haftada bir güncelleme getiriyor. İlk a, e, ilk başlarda sadece araba getiriyordu. Hatta hatırlarsanız son video sizinle üç tane araba almıştık. Şimdi de en pahalı arabamızı çıkartalım, şurada dursun. Bence efsane arabamız. Benim en sevdiğim araba. En pahalı arabam da bu zaten. Hatta dur, oyun sesini tamamen kısalım, yoksa biliyorsunuz videoda sıkıntı çıkıyor. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte oyuna yeni gelen şeyleri ve sınırlı süredeki arabayı alacağız. Ama bundan önce bu oyunu çekmedim. Normalde buna daha çok güncelleme geldi. Ben büyük güncelleme gelmesini bekledim. Misal bu büyük güncellemelerden biri, hatırlarsanız biz oyundaki en pahalı evi almıştık. Ama en pahalı ev artık bizimki değil. Yeni bir ev geldi ve acayip pahalı. Ee, eğer isterseniz o evi de almak için kasabilirsiniz. O zaman bir de o evi ve fiyatını gösteririm. Şuradan baktığınızda bizde büyük ev var ama artık arkadaşlar modern ev geldi. Ve e, bunu satın almak için bizden tam olarak on milyon para istiyor. Bende iki buçuk milyon var. Bunu da araba almak için kullanacağım. Eğer çok e, bu oyunun devamının gelmesini isterseniz, yani çok gelmesini isterseniz hem bu yeni evi alacağız hem de yanında bir tane daha araba almaya çalışacağız. Neyse şimdi ilk biz gidelim ve sınırlı süredeki arabamızı alalım. Şu dükkan kısmındaydı. Ee, araba kısmına geçelim. Yeni bir tane Jeep gelmiş arkadaşlar. Sınırlı sürede on sekiz gün sonra gidecek. Biz de o gitmeden hemen alalım dedik. Normalde bu video e, bayağı sonra gelecekti ama ben sizin için bayağı iki saat kastım. Burada Jeep altı x altı çarpı altı böyle bir şey. Ya iki yüz elli Robux alıyorsunuz ya da iki buçuk milyona. Ben de iki buçuk milyon var. Alıyorum ve aldık. Şimdi de arabamıza bir bakalım. Arabamız sınırlı sayıda çok güzel bir şeye benziyor. Üçüncü sınıf. Bu arada arkadaşlar ben size demiştim de vay bayağı iyi. Bayağı iyi. Hatta bir şey söyleyeyim, biz bu arabayı belki bir ara modifiye ederiz. Gelin bir sürüşüne gidelim ama ilk öncelikle şey yapalım. Bir sesini dinleyelim. Çünkü biliyorsunuz her arabanın sesini dinliyoruz. Biz dinleyelim.
Arkadaşlar bana sorarsanız sesi pek Jeep'e benzemiyor nedense. Burada hafif bir şey yapmış. Ee, nasıl desem, direkt kopyala yapıştır yapmış. Jeep sesi falan koymamış. Fazla Jeep sesine benzemiyor. Benzetenler varsa ve sesi güzel diyenler varsa yorumlara yazsın. Ama ben pek beğenemedim gerçi sesini. Ama hız anlamında bir Jeep'e, Jeep'e göre gayet iyi bir e, araç. Ve tek güncellememiz bu da değil arkadaşlar. Hatırlarsanız sadece üç tane yarış alanımız vardı. Artık oyuna üç tane daha yeni yarış eklendi. Bu yarışlar yine aynı gibi ama farklı yerlerde yapılıyor. Hemen göstereyim. Bu yarışlara gitmek için aha da burası var. Dur şöyle bir girelim. Bu videoda yarışların hepsini size göstermeye çalışacağım. Yeni arabamızı da gösterelim hatta. Bakın başladığımızda burada şehir yarışı, uzun yol yarışı ve drag, yani düz yol yarışı var arkadaşlar. Bunların hepsini sizle deneyeceğiz. İlk öncelikle Highway deneyelim. Ve sorarsan, bana sorarsanız arkadaşlar bunlar gayet iyi para veriyor. Neden? Hem sürerken para geliyor bir, çünkü yollar uzun. İkinci olarak da e, nasıl diyebilirim? Dur düşünüyorum. İkinci olarak da bayağı güzel para veriyorlar. Bir de arkadaşlarla yarıştığınızda daha çok veriyor. Şimdi ilk öncelikle sizle Highway deneyelim ve çok uzun bir map harbiden. Burada arkadaşlar map'in tümünü dolaşıyorsunuz. Hani bir yol vardı ya uzun, ta şerit şerit. Bakın buradan başlıyoruz, ta buradan nereye kadar dolanacağız kim bilir. Bayağı uzun bir yol ama bayağı eğlenceli bir yol ayrıca. Tünelden falan geçiyoruz. Köprülerin hepsinden geçiyoruz. Etrafta dolanıyoruz bildiğiniz. Diğer yarışları da bu videoda tekrar edeyim, göstermeye çalışacağım. Bir de böyle videoların gelmesini daha çok istiyorsanız like atmayı falan unutmayın. Ve ben bu videolar için çok emek veriyorum. Bu emeğim karşılığını verirseniz beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalımız her geçen gün daha da daha da hızlı yükseliyor. Bizim yükselmemizi hızlandırırsanız beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Ben mesela kasmadan önce şu altta mi yazıyor ya. Ha bu arada alt taraftaki hız kısmı da değişmiş ve aa şu an fark ettim arkadaşlar, bu arabanın özelliği sekiz vitesli. Yani sekiz tane vites özelliği var. Hatta bir de dur, park var, bir de on, tam olarak on vitesi var. Yani şu, şu güne kadar ki en kapsamlı arabalardan biri olabilir. Farklı bir özelliği olarak da e, altı tekerleği var. O yüzden yola çok daha iyi oturuyor. Hemen kaymıyor. Bir de bu şu e, çoğunlukla hani bir yer vardı ya böyle, nasıl desem, off-road yarışı vardı ya, orada daha çok işe yarar. Buralarda fazla iyi gitmez. Bu buralar asfalt yol olduğu için başka arabalar alabilirsiniz. Bir de sesim biraz kötü gelebilir çünkü ben bunu sabahleyin çekiyorum. Bunu çeker çekmez yollayacağım erkenden. O yüzden biraz yorgunum, yeni uyandım. Şöyle gidelim.
Ha bak şu taraftaki yarış pisti var ya. İşte oraya uygun bir yer bence burası, bu araç. Bu arada da yarışımız bitti. Tam olarak iki dakikada falan bitireceğiz herhalde. Gidelim. Normal şeyimi kullandığımda çok daha şey oluyor, e, hızlı oluyor. Normal aracımı kullandığımda hızlı aracım daha hızlı oluyor tabii ki de. Hemen şurada bir durayım. Gördüğünüz üzere bir tur attım. Kendim yarıştığım için bana en az dört bin beş yüz verdi ama bakın ben buraya yetmiş beş bin ile başladım. Bayağı para kasılıyor sürerken. Şimdi gidelim City ve Drag'e bakalım. İlk önce Drag'e bakacağım. Çünkü Drag zaten kolay bir yarış. Hızlıca bitecek bir şey. Drag'e oy verdik. Bir de bu bekleme kısmı olmasa çok güzel olacak. Bu arada bundan sonraki videomuz şey olacak. Minecraft videosu olacak. Bir de ben hatırlarsanız yeni seriye başlayacağız demiştim arkadaşlar. O yeni seri işi iptal oldu. Çünkü e, ilk başta ben benim aklımda e, modlu bir Survivor vardı. Ama ondan sonra normal hayatta kalma çekmek istedim. Birkaç tane arkadaşım da demiş. Tam onu çektim, sonradan aklıma geldi. İbrahim zaten bu seriyi çekiyordu. İbrahim bilmeyenler varsa kanalda kanalda videolarımız var. Onunla birlikte o çek onunla birlikte çekmiştik hatta. O Survivor'a başladığı için ben de başlamadım. Dedim bari o modlu Survivor'a başlayayım, ancak onda da birkaç tane sıkıntı olduğu için maalesef başlayamadık. Bu arada ben nereye gidiyorum? Ha evet doğru. Direkt yarışıydı. Ben bunu City sandım. Direkt yarışında arkadaşlar en hızlı arabanızı alın. En hızlı arabayla dümdük gitmeniz lazım. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Vay vay. Şimdi bir geri gidelim. Yalnız araba çok zor dönüyor. Acayip zor dönüyor. Fa altı çarpı altı da bayağı zor dönüyor. dört çarpı dörtler bile daha kolay dönüyor. Bir de bir şey soracağım. Ben acaba bununla bir dağa çıkma testi mi yapayım ya da yok ya. Onu daha sonra yaparız arkadaşlar. Çünkü video bayağı uzun oldu. Bir de ben bu videoyu kim bilir kaç keredir çekmeye çalışıyorum. Sürekli uygulamada bir sıkıntı oldu. Ee, video geç kaldığı için de kusuruma bakmayın lütfen. Ee, uygulama hazır, arızası oldu. Arızası. <laughs> Arızası oldu. Şöyle girelim. Neyse direkt şuradan başla. City'ye oy ver. Yine bir yirmi saniye bekliyoruz. Ee, ben ne anlatıyordum en son? Heh. Ben dedim tam modlu Survivor'a başlayayım dedim ama arkadaşlar bizim Skyblock'umuz vardı biliyorsunuz. Onun haritası kayboldu diye ben modluya başlayacaktım. Ancak o haritayı baştan yine bulabildim ve kayıtlı duruyor diye. O yüzden ben Skyblock bitirip öyle başlamayı düşünüyorum. Bunun dışında eğer bir sıkıntı çıkmazsa Minecraft'ta üç ya da dört video gelecek. iki ev tanıtım videosu, bir tane Minecraft'ta bilip bilmedikleriniz, bir tane de bonus video gelme özelliği var. Yani öyle bir ihtimali var. City yarışı da gayet iyi. Benim önerim size ya Highway oynayın ya da City oynayın. Ama hızlı kasmak istiyorsanız Drag de çok iyi.
Şuradan da gidelim ve videomuzu sonlandıralım. Bu arada arkadaşlar sizce bu araba iyi mi yoksa bizim geçen videoda aldığımız üç mil üç ne, ne kadardı lan? üç milyon yedi yüz elli binlik araba çok mu daha iyi? Ben bunu parasına değeceğini düşünüyorum yani gayet iyi araba. Fırlamıyor hemen öyle. Bir de benim diğer arabam yeşil olan var ya, yani en sevdiğim üç, üç milyon yedi yüz elli binlik geçen videoda aldığımız. O hemen devriliyor. Bakın misal burada şimdi çarptım, şahlandı ama geri indi. Eğer ben öteki arabamda olsaydım bin beş yüz takla atardım bence. Zaten daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Alparslan bana bir vuruyordu, ben hemen uçuyordum. Ah, ama bu araba da fazla yavaş ya. Hiç alışık değilim ben yavaş arabaya. Ben oynayacakları öneriyorum. Araba gayet iyi yani. Bir de tekrar ediyorum, eğer ev ve başka araba almamı istiyorsanız, kısacası oyuna devam etmemi istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. on milyon <laughs> biraz beni zorlayacak ama siz eğer isterseniz sizin için, siz istiyorsanız, siz benim için çok değerlisiniz, ben sizin için yaparım arkadaşlar. Yeter ki siz isteyin, ben yapayım. Şöyle gidelim, bu yarışı da bitirelim, sonra da videomuzu sonlandıralım. Bu arada çok hafif daha hastayım galiba çünkü burnum akıyor, acık sesim titriyor, bazen ne diyeceğim falan unutuyorum, kusura bakmayın. Şöyle gidelim gidelim ve yarış bit- Aa, ben yarışı iki tur ayarlamışım. Tüh. Neyse bir şey olmaz. Hızlandık, hızımızı kaptık gidiyoruz. Kaptık gidiyoruz, kaptık gidiyoruz. Ah. Yok, dönmüyor bu araç ya. Bu araç çok zor kullanılıyor. Allah. Iı, döndüm tamam. iki buçuk milyona harbi fazla değecek bir arabamı tam olarak bilemedim ya. Bir, bir buçuk milyon ya da iki milyon olsa olurmuş da geri kalan parası biraz fazla gibi. Ama görüntü anlamında harbi çok iyi. Bir de büyük ihtimalle bu yol için tasarlanmadığı için bana biraz tuhaf geliyor. İçinde Çin, fişin ve bu arada bir önceki attığım e, V S videosu yani parkur videosuna çok görüntülenme geldi. Bu beni çok mutlu etti. O yüzden Roblox videolarına devam etmeyi düşünüyorum. Allah. Bir de çoğunlukla V S videoları Brawl Stars ve Roblox'tan gelecek. Roblox'ta parkur, Brawl Stars'ta ise kapışma gelecek. Tabi başka şeyler de gelebilir. Minecraft'ta istiyorsanız Minecraft'ın moblarıyla yani canlılarıyla da kapışabiliriz. Tabi bu sizin isteklerinize bağlı. Bizim kitlemiz en çok neyi sevdiğine göre oyun buga girdi. Benim suçum yok. Kolsuz Hasan. Neyse devam edelim. Araba ehliyetim yok arkadaşlar. Daha on sekiz yaşına basmadık. Geri gidelim.
Az kal- Buraya bir şarkı koymak lazım aslında ya. Allah. Bu arada videoların arkasında şarkı olsun mu, bunu da yazın. Yani ufak bir şarkı olsun mu? Neyse, bitti artık yarışımız. Ben şimdi şuradan çıkayım. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oha! Ne yapıyorsun lan? Arabayı çizdin. Gel lan buraya. Arkadaşlar ben dövüp geliyorum. Hadi bay bay. Dur, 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 kapatamadım. Dur. Bay bay. Seni döverim. Seni döverim. Aa, buralar videoda gözükmeyecekti. Hayır. Aa.